Evet sevgili seyirciler, herkese günaydın. Bugün yirmi yedi Haziran günlerden pazartesi. Evet sevgili seyirciler, bugün e, piyasalar e, çok sert bir şekilde tepki vererekten açıldı. E, dolar tepetaklak, altın tepetaklak oldu. Bunun sebepleri Cuma günü yapılan e, Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılan açıklamayla şirketlerin e, bundan sonra e, sermayesine göre kredi kullanabileceklerini açıkladı, açıklandı. Saat on sekiz itibariyle sizler de e, bildiğiniz gibi dolar ve e, altın e, emtia araçları e, düşme sinyallerini vermişlerdi. Evet, bugün de sabah piyasalar açıldı. Piyasalar açılır açılmaz e, do, e, altın bin liranın altına, dolar on altı seviyesine kadar geldi sevgili seyirciler. E, bunun e, yankıları gün içerisinde e, tabii ki devam edecektir. E, sallantılar devam edecektir. Nerede devam duracak, nerede devam edecek? Dolar daha on beş liraya gelecek mi? E, zaten e, buradaki amaç, devletin amacı e, doları aşağı çekmek sevgili seyirciler. O yüzden e, gün içerisinde bunları yaşayacağız, göreceğiz. E, ben buradan e, yegane e, tabii ki yatırım amacı olmadan e, söyleyebileceklerim şunlardır. E, panik yapmayın. Kendi fikrinizi kullanın, kullanın derim. Kimsenin aldır şeylerine, fikirlerine e, aldırış etmeyin. Yok e, aşağı uç, uçacak, aşağı yukarı uçacak e, şeylerine de kapılmayın. Kendi fikrinizi kendiniz verin sevgili seyirciler. Evet, şimdi e, nasıl tepe taklak oldu? Şunları söyleyeyim. E, Cuma günü, bir, cumartesi günü bin altı yüz yirmi beş lira satılan Cumhuriyet, e, pardon çeyrek altın şu anda bin beş yüz seksen lira gösteriyor sevgili seyirciler. Evet, ciddi bir rakam. E, tanesinde e, yani ortalama elli lira civarında düşüş var. E, zaten geç, düşüşler daha önceden de bin yedi yüz lira kadar çıkmış çeyrek altın. Cumhuriyet altını altı bin sekiz yüz elli lira. Cuma günü e, altı bin yedi yüz lira ve şu anda sevgili seyirciler altı bin altı yüz elli lira, yüz lira. Çok büyük bir rakam sevgili seyirciler. Tane de yüz lira, on tane de bin lira para. Yani e, o yüzden e, bunun fiyatı böyle e, ve yirmi dört ayar e, o, e, gramı da bin liranın altına girdi sevgili seyirciler, dokuz yüz seksen seviyesinde. Eğer yirmi dört ayarda e, tabii ki e, yani onda da düşüşler bekleniyor ama dediğim gibi sevgili seyirciler çok e, kritik bir, bir gün. E, panik yapmayın. Sakin seviyede kenara çekin, bekleyin. Ne olacak piyasalar hep birlikte göreceğiz. Panik yaparsınız, yanarsınız. E, yani e, o yüzden çok iyi te, te, kendinizi ayarlayın sevgili seyirciler. Benim e, burada söyleyeceklerim e, e, tabii ki Merkez Bankası müdahale devam edecektir. Fiyatları aşağı çekmeye çalışacaktır. E, bu e, bu da e, neden oldu? E, büyük e, şeye, sanayicilere sevgili e, takipçilerim, e, devlet kredi veriyordu. Bu e, alan şirketler, kredi alan şirketler parayı e, kendi amaçları kullanmadıkları ve bunu dövize yatırdıkları e, söyleniyordu. Bakalım e, bunun önüne geçmeye çalışıyor e, Cumhurbaşkanımız. O yüzden sevgili seyirciler, e, dikkatli olun yatırım yaparken. E, o yüzden e, fiyatlar bugün e, bugün pazartesi itibariyle çok e, aşağı yukarı e, yön verebilir kendisine. E, sakın dediğim gibi panik yapmayın. E, kenara çekin, bekleyin. Bakalım ne gün içerisinde neler yaşayacağız. Hep beraber yaşayacağız sevgili seyirciler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.